Kamu İş Başkanı Ahmet Serdaroğlu, mağduriyet yaşayan kamu çalışanlarının maaşlarında %6'lık artış yapılması yönünde hükümetle anlaştıklarını açıkladı. Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Erhan Arıklı, Anayasa Mahkemesi'nin 2019'da Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ilgili açtığı davaya red kararı verdiğini hatırlatarak, bence Anayasa Mahkemesi yerel yönetimler değişiklik yasasını iptaline ilişkin kararı ve Akıncı ile ilgili kararı yan yana koyarak bir kez daha okuması gerekiyor dedi. Cumhuriyetçi Türk Partisi'nde genel sekreterlik için mutabakat yok. Adaylar pazartesi yarışacak. Halil Falyalı ve şoförü Murat Demirtaş'ın öldürülmesiyle ilgili yargılanan Ömer Tunç, Veysel Sare ve Musa Çiçek bugün mahkemeye çıkarıldı. Mahkeme davayı 15 Eylül Perşembe gününe erteledi. Milli Eğitim Bakanlığı ile Esin Sanver Arık arasında imzalanan protokol çerçevesinde Esin Sanver Arık ve eşi Sadık Arık tarafından yapımı tamamlanarak eğitime kazandırılan Esin Leman Lisesi'nin pazartesi günü düzenlenecek açılış töreniyle hizmete gireceği bildirildi.